Merhaba sevgili balıklar. Sizin ikili ilişkileriniz ve ortaklıklarınızı temsil eden alanda oluşacak dolunay, özel ilişkinizle ilgili yeni kararlar vermenize neden olabilir. Eşiniz veya partneriniz önceliğiniz olacak. Ortaklı işleriniz ve işbirliklerinde dönüşümler meydana gelebilir. Bugün 5 Mart 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay dolunay fazında. Akşam 20.07'de Ay Güneş'le karşıt açı yapacak ve 14 derece Başak Burcu'nda dolunay meydana gelecek. Başak Burcu'ndaki dolunay, iş, hizmet, çalışma, eğitim, üretim, sağlık, hijyen gibi kavramları gerek bireysel gerek toplumsal olarak ön plana çıkarabilir. Yeni ayda başlayan girişimlerimizin daha görünür hale geldiği, yeni fikir ve düşüncelerimizin netleştiği bir dönemde olacağız. Dolunay, duygusal ve bedensel hassasiyetimizi arttırabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz